Sırbistan gümrüğünden geçtik. Burası boştu. Şimdi Bulgar gümrüğüne geldik. Burası biraz daha yoğun gözüküyor ama fazla yok. Ee, buralarda inşaat var. yirmi yedi Mayıs saat yirmi elli iki.
Şu an Macar çıkış, Sırp girişteyiz. kırk dakikadır bekliyoruz. Yaklaşık elli altmış araba var. Bekliyoruz.
Burası Kapıkule. Fazla sıra yok, fazla araba yok. İki peron açık. Bulgar tarafına hızlıca geçtik. Orada hiç sıra yoktu. Yoğunluk bu kadar. Herkese hayırlı yolculuk.
Günaydın izin yolu takipçileri. Şu an Rötske kapısındayım. beş araç var önümde. Ama Sırbistan tarafında yaklaşık on bir dakikalık bir Stau gösteriyor. Yol açık gibi. Herkesin bilgisine hayırlı yolculuklar.
Arkadaşlar şimdi Hırvat'tan çıktık. Sırp'a giriş yaptık. Bugün yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi üç sabah saat dörde yaklaşık. Ee, bütün ülkeler sakin.
À un kilomètre, veuillez virer.
Sadece gümrükler de biraz arayacak gibi oldu, aramadı. Herkes aynısını yaptı. Ee, şey yaptım. İleriden izledim. Arayacakmış gibi yapıyor, sonra aramaktan vazgeçiyor. Herhalde bir şeyler bekliyor yani. Bizim şansımız var. Direkt geç dedi. Herkese başarılar, hayırlı yolculuklar. Yolunuz açık olsun. yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi üç saat iki yirmi geçiyor. Yani öğlen saat iki yirmi. Sıkıntısız bir şekilde geldik. Gruptaki arkadaşlara teşekkür ederiz. Bizlere yardımcı oldular. Gümrük kapıları hakkında bilgi verdiler. Ben de şimdi e, kendi gümrüğümüz, Türk gümrüğümüz Kapıkule hakkında bilgi verebilirim. E, on beş dakikalık bir bekleme var. Gümrük memurlarımız sağ olsun anlayışlılar. Bulgar'dan çıkışta yine aynı şekilde on beş dakikalık bekleme var. Hava güzel. Yağmursuz, biraz kapalı. Ee, biz çok şükür memleketimize geldik. Yolda olanlara Allah yardımcı, yardımcısı olsun inşallah. Ee, Sıla yoluna teşekkür ederiz.
Sırbistan gümrük kapısına geldik. Birazcık yoğun burası. Yani bekliyoruz. İyi akşamlar herkese. Biz Bulgaristan Kapıkule'den çıkış yapıyoruz şimdi. Önümüzde on tane falan araba var. Gayet sakin görünüyor ortam. Herkese iyi akşamlar.
Merhaba izin yolu takipçileri, günaydınlar herkese. Bulgaristan otoyolundayım. Ee, Sofya'ya geçtim şu an. Yol oldukça sisli. Dikkatli olalım. Kolay gelsin. Hayırlı yolculuklar herkese. Merhabalar sevgili izin yolu takipçileri. Bulgaristan Türkiye sınırındayım. Burası Bulgaristan tarafı. Gayet iyi. iki, dört, altı, sekiz, on araç var önümde. Yavaş yavaş ilerliyor.
Romanya Macaristan sınırı. Burası Arad. Arad'dan Sziget'e geçeceğiz. Burada kuyruk çok fazla.
Sırbistan'dan Makedonya'ya geçiş.